Babam işten eve artık eskisi gibi gülerek gelmiyordu. Masaya oturur oturmaz sessizliğe gömülüyor, annem ise her gün daha da yorulmuş görünüyordu. Evde kimse bir şey söylemese bile aramızdaki soğukluk her geçen gün büyüyordu. Bir akşam sofrada yine o sessizlik vardı. Dayanamadım ve "Neden kimse konuşmuyor?" diye sordum. Annem kaşığı bıraktı. Babam gözlerini benden kaçırdı. O an anladım ki onlar birbirinden uzaklaşıyor ama beni incitmek korkusuyla hiçbir şey söylemiyorlardı. "Ben sizi böyle görmek istemiyorum," dedim titreyen bir sesle. "Birbirinizle konuşmuyorsunuz ama ben her şeyi hissediyorum." Bu sözlerim ikisini de derinden sarsmış olmalı ki birden gözleri doldu. Babam anneme bakarak "Konuşmayı çoktan unutmuşuz galiba," dedi. Annem başını salladı. O gece ilk kez uzun zamandır yapılmayan bir şey oldu. Üçümüz birlikte aynı masada gerçekten konuştuk. Belki her şey hemen düzelmeyecekti ama o akşam anladım. Bir aile bazen sessizlikle değil, cesaretle iyileşiyordu.